Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün Reyna ile beraberiz. Reyna ile baş başa yürüyüş yapalım. Bundan sonra arada böyle Reyna ile baş başa yürüyüşler yapacağız. Sadece Reyna ve ben. Çünkü Reyna büyüme döneminde onunla baş başa sadece onun olmuş olduğu yürüyüşler yapmam gerektiğini düşündüm. Çünkü biraz daha hani bize bağlı olsun. Yani bütün köpeklerimiz bize bağlı ama farkındaysanız hiçbiri Pablo gibi değil. Pablo'da şunu anladım ki yani baş başa geçirdiğimiz çok vakitler oldu Pablo'yla büyüme dönemindeyken. İstanbul'dayken mesela onu alıp doğada yürüyüşler falan yapıyorduk baş başa. Buradayken de İstanbul'dan buraya geldiğimde sürekli Pablo'yu getiriyordum. İşte 10 gün kalıp dönüyorduk, 10 gün kalıp dönüyorduk. Pablo'yla en azından baş başa geçirdiğimiz çok vakitler oldu ama diğer köpeklerle çok öyle vakitlerimiz olmadı. Hep yürüyüşlerde sürü halinde. Belki baş başa olmuş olsaydık daha farklı olabilirdi yani eğitim anlamında falan veya ya da bağlılık anlamında. Gerçi hepsi bize yine bağlı ama şimdi bir Pablo'nun vermiş olduğu hissi hepsi vermiyor açıkçası. O yüzden Pablo daha böyle bakışlarıyla, duruşuyla bana çok bağlı olduğunu gösteriyor. Şimdi Reyna'yla da o şeyi yakalamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü daha önceden de iki köpeğim vardı. Biri gitmişti. İstanbul'a dönecektim. Baron biliyorsunuz. Eski Lady gittiği zaman İstanbul'a döneceğim çünkü. Ama Baron'la bir yaklaşık 20 gün, bir ay kadar daha beraber kaldık köyde tek başımıza.
Baron Lady varken, yani eski Baron'u diyorum arkadaşlar. Eski Baron Lady varken yani Lady ile oynuyordu. Sürekli beraber çıkıyordular, oynuyordular. Yani bana Baron dümdüz bir köpek geliyordu. Yani korumacılığı var ama akıllı. Kendi kafasına göre işler yapan bir köpek olarak geliyordu Baron. Ta ki Lady gitti arkadaşlar. Ben tek başımayım. Köyde de tek başımayım. Sadece Baron var, ben varım. İşte odun yapıyoruz, eve gidiyoruz, sobayı yakıyoruz, öyle takılıyorduk. Sonra yani Baron'un bana ilgisini o zaman fark ettim. Sürekli benimle oynamaya çalışıyor, yanıma geliyor, elbisemi çekiyor falan. Baktım ki hayvan artık Lady yok, beni biliyor, benimle oynamak istiyor. Yani bana zaman harcıyor. Acayip hoşuma gitti tabii. Çünkü Baron da büyük bir köpekti yani. O zaman bir baktım ki yani bu köpeğin artık arkadaşı yok, hiç kimse yok. Sadece ben varım. O yüzden bana zaman harcıyor. Hoşuma gitti. Hatta kedileri çok kovalardılar. Videosu da vardı. Baron kediyi kovalıyor arkadaşlar. Gerçekten Lady ile beraber o zamanlar. Hatta bir tane kedi vardı. Kulübenin üstüne mi koymuş? Öyle bir video da vardır. YouTube'da vardır illaki. Kediye bir zarar vermiyordular ama kedi zaten şeydeydi. Yukarıda bir yerdeydi. Her neyse. Daha sonra Lady gittikten sonra o kedi bizim yukarıdaki evde kalıyordu o kedi ama bizim oralarda dolaşıyordu. Lady gittikten sonra Baron, bu benim Instagram sayfamda da var bu resim sanırım. Baron, eski Baron kediyle aynı tabaktan kediyle yemek yiyorlar arkadaşlar. O resmi bulup paylaşacağım. Kediyle aynı tabaktan yemek yiyorlar. Yani artık benim ona fazla zaman ayıramamam herhalde. Ben de evin etrafında işler falan yapıyorum ama Baron sürekli benimle oynamak istiyor. Sürekli beni sağa sola çekiyor. Ben de odun modun yararken yanıma gelmesin diye böyle uzaklaştırmaya çalışıyorum onu. Sonra bir baktım yemeğini kediyle paylaşıyor. Kedi ona arkadaşlık yapsın diye kediye iyi davranıyor. Kediyle resmen yani o zamanlar aslında patisiyle kediye vuruyor böyle. Kedi kaçmıyor ondan. O zamanlar tabii YouTube'a videolar atıyoruz ama yani YouTube'u açma nedenimiz zaten biliyorsunuz o ara telefonda videolar yer doldurmasın diye YouTube'a yüklenen videoları siliyorduk yani. Keşke o zaman o videoları da çekseydik ama resim falan çekmiştim onu, hatta babama falan gönderiyordum. Şimdi ikimiz kaldığımız için köyde köpekle beraber, çocuklar da İstanbul'daydı. Yani o resimleri çekip öyle atmıştım. Öyle oradan kalan resimler vardı arkadaşlar. Ben onu bulup paylaşacağım. Yani kediye o kadar düşman olan bir köpek kimse kalmayınca kediyle dost oldu yani. Şimdi Reyna da Baş başa yürüyüşler yaparsak bana daha bağlı olacağını düşünüyorum. Çünkü şu an buraya gelirken bile onu fark ettim. Yukarıya çıktık. Osman abi gelmişti. Yukarıda usta çalışıyor onun evinde. Ona hemen bir uğradı. Beni biliyor. Yürüyüşe çıktığımızı biliyor. Hemen ona bir uğradı. Bir sevdirdi kendini, hemen benim yanıma. İşte ben de böyle istiyorum ama bu köpekleri de sürü halinde hepsini gezdirirken yani bir nevi onlara çobanlık yapmış gibi oluyoruz. Ama hepsini ayrı ayrı sevdiğimiz için yine de aramızda güzel bir bağ var ama tabii ki tek köpek bakan arkadaşlar, tek ya da iki köpek bakan arkadaşlar köpeklerini kendilerine daha iyi bağlayabilirler açıkçası. Sürü halinde köpeklerin hangisine hangi istediğini yaptırabilirsin, gel git zor oluyor. O yüzden biraz bağırarak şey yapıyoruz. <laughs> Yani şimdi Reyna'yı çağırayım yanıma, bakalım gelecek mi? Şöyle şuraya geçeyim. Reyna'yı çağırayım. Reyna gel kızım bakayım. Gel kızım bakayım gel. Hadi gel. Hadi gel kızım bakayım. Hadi gel. Gel. Hadi gel kızım. Gelsene lan. Reyna. Daha o kadarlık değil diyor. Ama ismini çözdü arkadaşlar. İsmini çözdü. İlerleyen zamanlarda panterim benim. Panter Reyna. Maşallah ya. Çok güzel bir yavru arkadaşlar. Bununla güzel böyle daha güzel yakınlaşma, daha güzel bir bağ kuracağım böyle. İnşallah başına buyruk olmasın diye bunu yapıyorum arkadaşlar. Yani diğer Reyna da biliyorsunuz beni çok seviyordu ama yani bir yere girersem, nereye girersem gireyim uçurumdan atlayayım, o da gelir peşimden bir şekilde yanıma gelirdi yani. O derece beni bağlı bir köpekti ama yani böyle gittiği zaman da çağırdığımda geliyordu, videolarda var. Ama aynı bunun gibi yani böyle kendi isteyecek biraz da. Mesela onu bağlayacağımı düşünsün, gelmezdi yani. Veya kafese koyacağımı düşünsün, gelmezdi. Son zamanlarda işte o ölmeden önceki zamanlarda kafes işini bayağı çözmüştük. Neredeyse baron gibi onu da dokunmadan kafese sokuyordum. Son zamanlarında oldu işte. Ama mesela burada onu bağlayacağım. Elimde şeyi görsün, onu bağlayacağını anlansın. Kaçıyordu.
Çoban köpeklerinin de biraz başına buyrukluk var arkadaşlar. Bunları çok iyi bir şekilde <laughs> istediğini yaptırmanız mümkün değil. Vurgunla kesinlikle öyle bir şey denemem zaten. Vurgun Reyna daha yavru ama vurgunla gerçekten denenmez. Yani deli olursunuz. Vurguna istemediği bir şeyi yaptıramazsınız. Değişik bir canlı türü vurgun. Ama o da çok iyi, çok güzel yani. O istediğini yapsın, fark etmez. Ben onu hep seveceğim. Ama Reyna'yı yani daha yavru, bakalım yapabilecek miyiz? Daha böyle bağlı bir hale, yani istediğimiz zaman kontrolümüzde olan bir köpek haline gelecek mi onu göreceğiz. Çünkü yani bunu da arkadaşlar, yani baktım ki vurgunla takılıyor. Yani o da kendini farklı bir özgürlük havasında yaşamaya başladı. Yani buna bir çare bulmamız lazım. Ben de bunu böyle onunla mesela haftada bir iki üç kere bununla ayrı bir yürüyüş yapayım dedim. Yani ayrı ayrı takılalım. Diğer sürüde olmayan sürüdeki diğer köpeklerle olmayan yürüyüşler yapalım ki yani beni bilsin. Şimdi şu an çalıyla malıyla uğraşıyor. Diğer köpekler olsaydı onlarla oraya buraya kovalayacaktı. Bir de çok da fazla yoruluyor o zaman arkadaşlar. Çok da fazla yorulmasına gerek yok. Sürü halinde de haftada bir kere iki kere çıkartacağım artık. Biraz daha bir 5-6 aylık olsun. Ondan sonra vurgun gibi olacak yani. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey demeden çıkıp gideceğim. Bakayım gelecek mi arkamdan. Evet, bakalım beni bulabilecek mi? Bulamadı beni ya. Evet. Kaybolmasa bari. Aşağı doğru bakıyordu arkadaşlar. Benim çıkış yaptığımı fark ettim yani. Oradan çıktığımı fark ederse bakalım ne tarafa gidecek. Beni arıyor şu anda.
Şu an beni arıyor. Ya sen inlemesini duymuşsunuzdur belki ama inledi orada bir. Beni arıyordu. Ne? Ne kızım? Ne kızım? Beni mi arıyorsun? Gel. Hadi gel. Ya öyle uzaklaşma benden, sonra ağlarsın öyle. Hadi gel. Oradan çıkmaya çalışıyor. Havlama sesini duydunuz değil mi? Şu an şurada buraya gelmek için yol arıyor kendine. Hadi. Hadi gel. Hadi kızım. Hadi gel. Maşallah. Hadi kızım. Hadi kızım benim. Hadi. Gelmezsen eve gidiyorum diye herhalde. Hadi gel. Hadi. Hadi gel. Hadi Reyna. Hadi Reyna. Gel. Hadi gel.
Hadi kızım. Hadi kızım bakayım. Hadi gel bakayım. Hadi gel bakayım. Sen niye gelmedin ha? Bulamadın mı beni? Niye ağlıyorsun? He? Kızım kızım. Alışacaksın. Alışacak arkadaşlar. İnşallah daha iyi olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.